Tüm herkese merhaba arkadaşlar, ben bu Call of Duty iki oynuyoruz. Arkadaşlar <coughs> bir saniye. <coughs> Ay. <coughs> Video daha yeni başladı, ölüyordum. Arkadaşlar bu Call of Duty iki oynuyoruz. Ee, arkadaşlar ben bayağı hani Call of Duty iki e, geri kalan adını unuttum. Böyle işte ben bu oyunu bayağı seviyorum. İlk e, bir internet kafede oynamıştım. Sonra şimdi devam ediyorum. Çok güzel oyun, cidden çok güzel. Ee, dediğim gibi dün çekiliş açıkladım arkadaşlar. Ondan sonra böyle oyun videoları gelecek. Bugün bundan sonra bir video daha gelecek. Onu da izlemeyi unutmayın. Ama oyun devam demek istiyorum. Çünkü bayağı var, niye dondu? Heh. Bodycam. Evet arkadaşlar, bodycam bir ara dondu montu bir şeyler oldu. Şimdi Allah ne sıkıyor. En son burada kalmışım. Şöyle eğilim. Neredesin? Arkadaşlar bunun gibi böyle savaş oyunları istiyorsanız, ki ben Call of Duty ikiyi çok seviyorum. Bayağı seviyorum. Anlatılmaz cidden. Ee, bunun gibi böyle savaş oyunları isterseniz Battlefield falan yorumlara yazmayı unutmayın. Ben yorumlara göre hareket edeceğim. Şuradan çıkalım. Ulan burada bir şey yokmuş ki. Biz nereye ateş ediyoruz? Hacı neredesin? Hacı abi. Ah, ölmüş. Bizimkiler nerede lan? Ah şurada. Hello. Nerede? Delirdiniz galiba. Ne oluyor? Nerede lan? Ben ne görmüyorum? Gel lan yiyorsa. Görmüyorum ama olsun, hadi gel gel. Kimsin oğlum sen? Neredesin? Erkek sen çık lan ortaya. He he hadi gelsene gelsene gelsene. Gel. Korkak. Nerede oğlum bu? Burada zıplayamıyoruz. Lan kimse yok, siz de beni yiyoruz ha. Vallahi delireceğim ya.
Şşş. Adın ne senin? Volodya. Neredeler? Direktör. Gel buraya bakayım. Ha, içerideler mi? Okey. Muhtemelen içerideler. Ben süper parkur yeteneklerimi şuraya zıplasam. Niye C T R'le alışmışım Minecraft'ta. Şuraya. Son kez dönüyorum. Hop. A. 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 Bir saniye bir saniye. Atla atla. Girsen oğlum işte. Mis gibi yer bulmuşum ben burada girmeye. Çıkılıyorsa. Arkadaş delireceğim ya. Ne yapıyoruz gençlik? Tut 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 tut. Gereksiz gereksiz sıkıyorum ben böyle. Hello. Dur orada birini mi gördüm ben sanki? Oyun niye duruyor ya? Video başlamadan yüz F P S alıyordum. Şimdi sekiz, dokuz, on, yedi, altı F P S alıyorum. Bak sıkarım. Delirtmeyin beni. Sıkarım ha. Bomba mı atacağım? Atıyorum. Hakkınızı helal edin. Allah kaç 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 kaç. İşte şuraya da bir tane sallayalım. Sonra bir de şuraya sallayalım. Ah be. Götümüz de patlayacak. Şuraya. Okey. Okey. Şimdi yapacak bir şey kalmadı. Ya yemin ediyorum delireceğim. Heh dur. Yol buldum sonunda, delirecektim az. Gelin lan. Neredesiniz oğlum? Ki korkak. Bu arada arkadaşlar hasta. Yine hasta oldum. Lan. Heh. Bu arada arkadaşlar E T S aldım. Yükledim. Videosunu istiyorsanız yorumlara yazın. E T S iki. E T S'nin ne olduğunu bilmiyorsanız Euro Truck Simulator iki.
Şuradan geçemiyor muyum? Şuradan kaç. Hadi, hadi bak şimdi bak. Ben oyunu çözerim. Şimdi burada şuraya. Buradan böyle hop hop olmuyor. Okey de ben delirdim abi. Bağırmayın lan dışarıda. Hiçbir yerde yapacak bir şey yok. Ya sıkarım beynine sıkarım bak. Neredeler çabuk söyle. Neredesiniz? Neredesiniz? Üf, delirdim. Aa, orada yazıyorlar. Boşver. Ya ciddi ciddi delirdim abi. Ne yapacağım? Çığlık atarım bak. Çığlık, çığlığımla tehdit ediyorum. Yapacak hiçbir poh yok. Yapacak hiçbir şey yok bu ne? Ay ana baba tövbe estağfurullah. Aralar. Siz nasıl bir safsınız ya? Siz nasıl bir safsınız? Ana! Hello. Bir kişi mi? Bu kadar açıktı. Bu kadar açıktı. Bu kadar açıktı. Burası temiz geçtik. Bomba sallıyorum kaçın. Allah ben o bana sıkanı var ya. Gel buraya gel. Göremedim ama öylesine gidiyorum işte. Burada başka yok, okey. Vay canına. Neredesin lan sen? Buraya gel. Çat dışarıya oynayalım. Düşman papucuyorum. Bak buraya çıkılmıyor hiç zor. Burada da bir şey yapılmıyor. Ateş etti o şuradan mı? Erkek sen gel lan. Ha erkek sen gel. <coughs> Ay. Bak Minecraft'ta alışmışıma beri C T R L başa basıyorum. Koşmak için. Aslında koşulmuyor. Sen de geber. Hadi geber, başka kaldırırız mı lan? Siz kimsiniz ki zaten?
Başka yok, burada bir yere mi giriliyor? Yok, kapanmış. Ya donma be. Sıkın ölsün. Aa, vay canına, sen de düşmanmışsın. Bazen böyle kaldırabilirler de nereden sıkıyor bacım, sen neredesin lan? Bacı. Neredesin bacı? Vay, öyle arkaya saklanmakla olmuyor. Arkadaş bak şimdi ben seni burada ağzını bunu kırıyorum. Sen de bana dokunmuyorsun. Aferin, tamam, akıllı ol. Öyle gebertirim işte. Allah belanı, ne yapıyorsun ya? Dal dal dal. Aha bomba. Kurayım mı? Hazır mısınız? Kurdum, kaçın. Kaç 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 kaç. Recep. Hadi bu. Vay canına, güzel patladı. Hadi gidelim. Göreve devam et. Ne oynadık be. Ne olsun bak. Bu videoda söylüyorum. on tane Minecraft Premium arkadaşlar. Attırma bana. Çabuk yüklen. Aferin. Böyle akıllı olacaksın. Bunu unutmayın. Doğuhan Güler şimdi. Orkalı bir saniye bekliyoruz. Ben sözüm söz. Bu arada facecam, facecam çekmek biraz zor oluyor ya. Ben gençler bilgisayar kamerasını kullanmıyorum. Ben de beyin bedava resmen. Alıyorum telefonu. Benim telefon kaplı, böyle arası açılıyor. Takıyorum bilgisayara öyle. Vay. Güzel F P S alıyorum. Allah cezanı. Geber lan, geber lan, geber lan. Baba kaç kaç kaç. <coughs> Bir de iyileşebilseydim. Güzel F P S alıyorum dedim. F P S intihar etti resmen. Arkadaşlar Minecraft'ta Bandicam çok kasıyor. Hani bazı yöntemler var. Hiç böyle F P S arttıran texture pack falan. Deneyeceğiz artık bakalım. Ya ben sizi bombayla çözerim kardeş. Allah ölüyorum, yardım edin. Benim niye hiç birliğim yok? Ben tek kişi miyim? O zaman teke tek gelin kardeş, bakın böyle hile oluyor. Biz hileli oyun oynamayız. Çık çık sen de çık. Allah bomba geliyor, kaç. Kaç kaç kaç.
Artistik küme seni. Gel buraya gel. Çık. Allah senin cezanı. Geber. Başka var mı lan? Sen de geber. Başka? Kaçma kaçma, gel buraya. Gel. Sen de geber bakayım. Başka şöyle çıkalım. Var mı? Bana yap bakar. Bizi keserim oğlum. İçeride kardeşim çığırıyor. Birinci kat temiz. Kim yazıyor bunları? Sen kimsin? Siz bendensiniz ve bana yerse. Kardeşler. İneyim mi? İniyorum. Şuraya da bakacağım. Hayır hayır inme dur. Ha, bir şey yokmuş. Okey, atladık. Şu arkamıza bakalım. O ne oluyor lan? Kardeş. Çok içmişsin sen. Siz kimsiniz? Lan? Savaş bizi bitirmez. Biz savaşı bitiririz şimdi. O benim askerim şimdi gebertmezsem. Ya va Vasili şu keskin etik her türlü. Oyundaki yazan yazıya bak be. Mükemmel de. Çok, adam beni gıcık etti. Çok gıcık etti adam beni. Çok pis kulübüsü arkadaşlar, ben geliyorum. Devam ediyoruz arkadaşlar. Annem çağırdı, iki dakika gitti. Şimdi arkadaşlar videonun sonuna gelelim. Şurayı bilen Allah aşkına yazsın. Yoksa ben deliririm. Cidden deliririm. Evet arkadaşlar, videonun sonuna geldik. Dediğim gibi burayı bilen yazsın. Ee, daha çok Call of Duty istiyorsanız videoyu beğenmeyi unutmayın. Ve daha böyle silah oyunları istiyorsanız. Bir saniye şurada. Bunu gördüm. Bu ne? Ha, bu da şey. Okey arkadaşlar, çözdüm. Sonra gelelim. Ee, bundan sonra video daha gelecek. O da izlemeyi unutmayın. Bir dahaki video beğenip baş kanala abone olmayı unutmayın. Ben size sözümü verdim. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.